Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu yeni hadise-i taarruziyeden müteessir olmayınız. Çünkü mükerrer tecrübelerle Risale-i Nur inayet altındadır. Hiçbir taife şimdiye kadar böyle bir ehemmiyetli hizmette bizler kadar az meşakkatle kurtulan olmamış. Hem geçen Ramazan'daki hastalığım ve Eskişehir'deki musibetimiz gibi çok vakıalarla zahiri sıkıntılı, meşakkatli halat altında Risale-i Nur'un faydasına olarak inkişafatı ve daha tesirli fütühatı görülmüş. İnşallah bu sıkıntılı hadise dahi münafıkların aksi maksuduyla Risale-i Nur'un fütühatını başka bir mecrada teshile vesile olur. Beşinci şua yirmi beş sene evvel mesaili yazılan yalnız bir iki sahife tatbikat ilave edilip şualara giren beşinci şua ellerine geçmesi ehemmiyetlidir. Fakat bunda da bir hikmet var. Belki onlara kendi mesleklerini bildirmek ve cehenneme gidenin mahiyetini bilmek için fevkalade iktidar haricinde bir kazayı ilahidir diye Cenab-ı Hakk'ın hikmetine ve inayetine ve hıfzına itimat edip merak etmeyiniz. Hem siz hem onlar bilsinler ki sadaka belayı def ettiği gibi Risale-i Nur Anadolu'dan, hususan Isparta, Kastamonu'dan afat-ı semaviye ve arziyenin def ve ref'ine vesiledir. Evet, Sabri'nin Ya erzubla'i vestevet alel cudiyyi ayetinden istihraç ettiği mana haktır ve mutabıktır. Evet, Risale-i Nur, Sefine-i Nuh gibi Anadolu'yu Cebel-i Cudi hükmüne getirip küre-i arzın yangınından ve tufanından kurtulmasına bir sebeptir. Çünkü zaaf-ı imandan gelen tuğyan, ekseri musibet-i âmmeyi celbettiği gibi, imanı fevkalade kuvvetlendiren Risale-i Nur, musibet-i âmmeyi dairesinin haricine bırakmaya rahmet-i ilahiye tarafından vesile oldu. Bu ehli dünya, bu Anadolu halkı Risale-i Nur'a girmeseler de ilişmesinler. Eğer ilişseler yakında bekleyen yangınlar, tufanlar, zelzeleler ve taunların istilasına uğrayacaklarını düşünsünler, akıllarını başlarına alsınlar.
Madem biz onların dünyalarına karışmıyoruz, onların da lüzumsuz bir halde bu derece ahiretimize karışmalarında onlara felaket getirmek ihtimali kavidir. İşte bu sekiz aydır hususan bu heyecan veren bu hadisenizle beraber, şimdi yanımdaki Feyzi ile Emin ve bütün bana temas eden dostlar şahittirler ki, bu sekiz ay zarfında bir tek defa ne harbi umumiyi ne siyaseti sormamışım ve odamdan işitilen radyoyu da üç senedir dinlemedim. Halbuki benim binler adam kadar dünyaya bakmak münasebet var. Demek bize ilişen doğrudan doğruya imana tecavüz eder. Onları Cenab-ı Hakk'a havale ediyoruz. Hem ehli siyasete hiç münasebetimiz olmadığı halde kat'i bilsinler ki bu memlekette bu asırda milleti anarşilikten, tereddi ve tedenni-i mutlaktan kurtaracak yegane çaresi Risale-i Nur'un esasatıdır. Bu hadisede sıkıntı çeken masumlar ve üstadları bilsinler ki, ağır şerait altında bir saat nöbet, bir sene ibadet ve hakiki tefekkür-ü imaniye ile bir saati, bir sene taat hükmüne geçtiği gibi inşallah onların sıkıntıları da öyle sevaba medar olur. Onlar da merak ve teessürle değil, ferah ve sürurla karşılamalı. Fakat Hazreti Ali'nin radıyallahu anh iki defa sirran beyaneten, sirran tenevverah demesine binaen, biz her vakit tam ihtiyat ve tam sakınmak vaziyetini muhafaza etmekle mükellefiz. Risale-i Nur'un mensupları, şuur ve ihtiyarları haricinde birbiriyle münasebettar, birbirinin hadiseleriyle alakadar olduğuna bir delil de bugünlerde oldu. Şöyle ki, oradaki hadisenin vukuundan bugüne kadar buradaki muhtelif tabakalardaki talebelerin vaziyetleri, ehemmiyetli bir hadise yüzünden değişmiş gibi çekinmek ve münafıkların nazarını kendilerine ve bizlere celbetmemek için bir tevakkuf devresi geçti. Ben de hayret ediyordum. Hem Nazif gibi birkaç zatın rüyalarının tabirleri sizin hadiseniz olduğunu anladık. Umum kardeşlerimize birer birer ve bilhassa musibetzedelere selam ve dua ediyoruz.
Cenab-ı Hak onları çabuk kurtarıp vazifelerinin başına göndersin. Amin. Aziz, sıddık, sarsılmaz, yılmaz, sebatkar, fedakar kardeşlerim. Böyle şiddetli taarruzlara karşı sizi teşci'e lüzum görmüyorum. Sizin kuvvetli metanetiniz ve Risale-i Nur'a gelen her hadise-i elimenin altında bir inayet ve rahmet bulunduğuna itikadınız teşci'inize kafidir biliyoruz. Yalnız bir noktayı merak ediyorum. Elde edilen bütün Risale-i Nur yalnız bir takım mıdır ve kimin imiş? Anlamak istiyorum. Her kiminse merak etmesin. Daha ehemmiyetli makamlarda onun hesabına fütühat yaparlar, sevap kazandırır. Ona bir takım Risale-i Nur tedarik edilebilir. Hem tevkif altında kimse var mı? Hem ona havale edilen hoca kimdir? Saniyen, Sabri ile Hafız Ali'nin reyi ile, teshil-i muhabere için verdiği karar ile, bazen Atabey yoluyla muhabereyi onlar gibi biz de kabul ettik. Lütfü'nün bir varisi Abdullah Çavuş namıyla adresiyle gönderilecek. Salisen, Sabri'nin mektubunda tevafuklu yazdığı Mucizat-ı Kur'aniye ve Risale-i Nur hakkındaki istihracı bizi fevkalade mesrur eyledi. Hasan Atıf'ın bize yazdığı şaşalı ve cazibedar Mucizat-ı Kur'an'ı esas yapıp, sair risalelerde İcaz-ı Kur'an'ın nüktelerine dair mebahisi ona zeyiller şeklinde ilhak ettik. Güzel bir surete geldi. Ez cümle, Ayetül Kübra'nın Kur'an'a dair on yedinci mertebesi, yirminci söz ve Sure-i Feth'in ahirki ayetin mucize olduğuna dair yedinci lem'a ve Fihriste'nin Rumuzat-ı Semaniye'ye dair mühim parçaları ve Kenzül Arş'ın iki nüktesi gibi parçalar o zeyillere girmiş. Aynen Mucizat-ı Ahmediye'nin zeyilleri gibi parlamış. Nurlar Santrali Sabri, o yazdığı güzel Mucizat-ı Kur'aniye'yi inşallah onlarla tam güzelleştirir. Rabian, merhum Lütfü'nün hakiki ve pek ciddi bir varisi olan Abdullah Çavuş'un mektubu, onun derece-i sadakat ve ihlasını ve irtibatını gösterdi. Her vakit İslam köylü Abdullah ile o Abdullah Çavuş'u duada beraber yad ediyorum. El-Hak o makama layık olduğunu gösteriyor.
İstediği fihristenin musahhah son kısmı inşallah ona gönderilecek. Fakat zannettiği gibi çok tashihat edilmemiş. Çünkü Taksimül Amal suretiyle o mübarek kardeşlerimin yazılarını mübarek yadigar gördüm ve değiştirmeye kıyamadım. Hamisen, bugünlerde o hadisede Risale-i Nur'un bir derece tevakkufuna ve dünyaya bakmaya ve yirmi senedir konuşmadığım adamlarla konuşmaya ve hizmet-i Kur'aniye noktasında memnu olduğumuz siyasete temas etmeye mecbur olacağım diye endişeden gelen şiddetli bir teessürden, zahiren görülmez, manen tehlikeli bir hastalık bana taarruz etti. Müstemir adetimi bir tamam yerine getiremediğimden yine Ramazan hastalığı gibi ben kardeşlerimden yine manevi muavenetlerini çok rica ediyorum. Fakat merak etmeyiniz, yatakta değilim. Yalnız fazla yazılan nüshaları tasih edemiyorum. Sadisen, Risale-i Nur bir cephede tevakkuf etse de başka cephelerde fütühatı o tevakkufun yerini tutar. Hatta bu hadise münasebetiyle burada bir derece ihtiyata binaen tevakkufa niyet edip terviç ettiğimiz halde, bilakis Isparta tevakkufuna karşı buralarda inkişafat ile tezahür etti. Elhamdülillahi hâzâ min fazli Rabbi. En ziyade bize nezaretle, bizimle ve siyasetle alakadar mühim bir memur yanıma geldi. Ona dedim ki, bu on sekiz senedir sizlere müracaat etmedim ve hiçbir gazete okumadım. Bu sekiz aydır bir defa cihanda ne oluyor diye sormadım. Üç senedir buradan işitilen radyoyu dinlemedim. Ta ki kutsi hizmetimize manevi zarar gelmesin. Bunun sebebi şudur ki, iman hizmeti, iman hakayıkı bu kainatta her şeyin fevkindedir. Hiçbir şeye tabi ve alet olamaz. Fakat bu zamanda ehli gaflet ve dalalet ve dinini dünyaya satan ve baki elmasları şişeye tebdil eden gafil insanlar nazarında o hizmet-i imaniyeyi hariçteki kuvvetli cereyanlara tabi ve alet telakki etmek ve yüksek kıymetlerini umumun nazarında tenzil etmek endişesiyle Kur'an-ı Hakîm'in hizmeti bize kat'î bir surette siyaseti yasak etmiş. Sizler ey ehli siyaset ve hükümet, evham edip bizlerle uğraşmayınız. Bilakis teshilat göstermeniz lazım. Çünkü hizmetimiz emniyet ve hürmet ve merhameti tesis ile hem asayiş, hem inzibatı, hem hayat-ı içtimaiyeyi anarşilikten kurtarmaya çalışıp, sizin hakiki vazifenizin temel taşlarını tespit ediyor, takviye ve teyit ediyor. Sabian, Hafız Ali'nin mektubunda bazılara hitaben yazdığımız bir mektup ile ve hadise-i hazıra daha hafif geçeceğine ait son mektup, bugünden bir hafta evvel postaya verilmiş. Hafız Ali yoldaki o iki mektubu okumuş gibi mektubunu yazması, sadakatinin bir lem'ayı kerameti olduğu gibi aynı günde hiç vuku bulmamış, yanıma ehemmiyetli büyük bir memuru siyasi gelmesini Nazif'in arkadaşlarından Köroğlu Ahmet rüyada aynen görüp, o memurdan üç saat evvel rüyayı bize hikaye edip tabir istedi, tabiri tevilsiz çıktı. Umum kardeşlerimize birer birer, hususan musibetzedelere selam ve dua ederiz. Aziz, sıddık, mübarek kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye ve imaniyede sebatkar, sarsılmaz, yılmaz arkadaşlarım ve bu misafirhane-i dünyada sebatkar ve fedakar ve vefadar yoldaşlarım. Bu defa Nur Fabrikası'nın sahibiyle ve tam bir muavini ve tam bir hüsrev olan kahraman Tahiri'nin beşaretli mektupları ve Medrese-i Nuriye'nin kahramanlarından Marangoz Ahmet'in ikinci rüyası ve üçüncü rüyanın ahirinde malum musibetin akabinde sarsılmayan faal Hafız Mehmet'in çocuklara hatim duasını yapması ve Risale-i Nur'u okutması üstümüzden dağ gibi manevi ağırlıkları kaldırdılar. Cenab-ı Hak sizleri ve onları afat-ı maneviye ve maddiyeden muhafaza etsin. Amin. Marangoz Ahmet'in ikinci rüyası, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ile alakadarlık ve sürurlu olduğu cihetinden rüyayı sadıka olduğuna, o Medrese-i Nuriye'nin civarlarındaki kardeşlerin ve hemşirelerin maddi hizmetleri canlı ve ruhlu bir suret alıp, Peygamber aleyhisselatu vesselamın sünnet-i seniyesinin ihyasına medar olacağına işaret verdiği münasebetiyle mektubunuzu almadan iki gün evvel gördüğüm bir rüyayı beyan ediyorum. Şöyle ki, gördüm, şimdiki reis veya şimdiki reisler tanıdığım ehemmiyetli bir iki hocaya hilafet rütbesini ve meselelerini tatbik etmeye ve hilafet o hocalara veya reislere hangisine verileceğini rüyada anladım. Ve o neticeyi kararları bana göstermek için bana karşı geldiklerini gördüm. Sonra uyandım. Sabahleyin kardeşlerime söyledim. Dedim, Allahu alem Isparta havalisinde Risale-i Nur'un maddi mağlubiyeti içinde manevi bir galibiyeti olmuş ki, büyük makamat-ı resmiyede en mühim mesail-i İslamiye medar-ı bahis olacak. Biz Isparta'da o musibetin ne derece ileri gittiğini bilemediğimizden ve çoktan beri de ne hali alemden ve ne de resmi halden anlamayıp dinlemediğimiz halde bu rüyanın rüyayı sadıka olduğuna bir emare olan beni bir gün baktırdı. O emare şudur ki, Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir talebesi Ankara'dan gelip ben sormadan dedi. Reis Kur'an'a yeni bir tefsir yazmayı emretmiş, o da yazıyormuş. Hem söylemiş ki dahiliye vekili yirmi senelik bir adete muhalif olarak dinsiz bir millet yaşayamaz diye din lehinde beyanatta bulunduğunu ve Maarif Nazırı da adab-ı İslamiye lehinde eski prensiplerine muhalif olarak beyanatta bulunduğu gibi ehemmiyetli bir değişikliği ihsas ettiğinden kulağımı kapadığım sekiz aydan sonra bu rüya hatırı için bu haberleri aldım. Bunun sebebini anlamak cidden arzu ettim. Birden ihtar edildi ki, ehli dalalet memuru siyasiyeyi aldatıp, Risale-i Nur'un aleyhinde genişçe buradan oraya kadar bir daire içinde taarruz edip, derece-i kuvveti anlamak istediler. Gördüler ki sökülmeyecek, mağlup edilmeyecek bir kuvvette gördüklerinden ehemmiyetli büyük makamat-ı resmiyede mahiyetini medar-ı bahis ve dikkat ettiklerinden bil mecburiye bir nevi müsalahaya yol hazırlamak ve şimdiye kadar hakikat ve hikmete muhalif olarak iyilikleri ölen reise ve fenalıkları millete, orduya vermek yerinde, o hatayı azime bedel bütün fenalıkları ölene verip, kendilerini bir derece o dehşetli hatiyattan kurtarmak çaresini aramaya bir zemin teşkil etmeye çalışmış ki, hem rüya hem bu haberler haber veriyor. Birinci, ikinci Hulusilerin müşterek mektupları, bu iki rüknü mühimmenin gayretleri, sadakatleri çelikten daha metin olduğu her hadise ile gösteriliyor. Said Nursi radıyallahu anh.